Evet arkadaşlar, L parka geldik. L üçü yapacağız. <clears throat> Sağ sinyalle giriyoruz. Yerdeki sarı çizgi e, hemen tekerin yanında görünmesi lazım aynanızdan. Evet, yatay çizgiyi geçtik, durduk. Şimdi düz bir şekilde sağ sinyalle geri geliyoruz. <coughs> Evet, e, buradaki ayarımız direkt omuz hizasına gelecek. Evet, şöyle gördüğünüz gibi tam sağ kırıyoruz. Burada sağ sinyalle geri giriyoruz. Ee, direksiyonunuzu tam kırdığınızda boşluk kalmadığına emin olun. Evet, dubadan rahatlıkla geçtik sağda. Solda da e, sarı çizgiyle paralel olana kadar giriyoruz. Düz bir şekilde direksiyonumuzu toparladık. Sağ sinyalimizi verdik. Tekrar geri giriyoruz. Burada geri gelme ayarımızda L üçün direği ön camın tam ortasındayken duruyoruz. Evet, vitesimizi bir aldık. Sinyalimiz sağda. Evet, şimdi dubayla ayarımızı yaptık. Benim tarafımdan böyle gözüküyor. Tam sağ kırıyoruz. Ondan sonra yavaş bir şekilde çıkıyoruz. Çıkarken dubayı kontrol ediyoruz. Evet, güzel bir şekilde kurtardık. Topladık. Ve sol sinyalimizi verip çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, L park sonrası ışıklar var. Oradan da düz devam ediyoruz. Evet, güzergah böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, dönüşlerde hızımızı kesiyoruz çünkü e, araç savrulabilir. Evet, burada e, yol daralmasından dolayı sağ sinyal veriyoruz. Evet. Burada tek şeride düşüyor yol. Biz sağdan devam ediyoruz. Işıklarda duracağız. Daha sonra rampa çalışmamız var.
Evet. Buradan devam ediyoruz. Işıkları geçince hemen sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağdan devam ediyoruz. Şu Tahtakale'nin aradan sağa dönüş yapacağız. Burada biraz dar olduğu için arkadaşlar geniş almamız lazım. Evet, burada sol sinyalimizi veriyoruz. İlk aradan sola dönüyoruz. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Kör noktalar var. Burada yine geniş almamız lazım. Çünkü karşıdan araç gelebilir. Evet, burada da vitesiniz en fazla iki olabilir. Ee, çünkü sokak arası çocuk olabilir, araç gelebilir. Burada tam duruyoruz. Tekrar bir kör nokta var çünkü sol sinyalimizi verdik. Evet, dikkatli bir şekilde vitesimizi de küçültüyoruz. Evet, sağdan devam ediyoruz. Sağ sinyal vererek rampada duruyoruz arkadaşlar. Sinyaller çok önemli. Unutmayın, sağ sinyal verip durduk. Evet. Ee, burada otuz saniye bekleme kuralımız var. Vitesimizi bire aldık. Sol sinyalimizi veriyoruz. Çünkü kalkış yapacağız. Evet. Burada da debriyajı kavrama noktasında tutmamız lazım. Fren yok. Frene basılı tutuyoruz. Debriyajı yarım kavrama noktasında tutuyoruz. Sonra freni bırakıyoruz. Evet, sağ sinyal vererek döndük. Evet, e, güzergahtaki e, çalışmalarımız bitti. Şimdi otuz beş dakikayı geçmeyecek şekilde aracımızı sınav bitiş noktasına götürmemiz lazım. Burada sağ sinyalimizi veriyoruz ve e, şu taksi durağından giriyoruz. Evet, burada tekrar sol sinyal veriyoruz. <clears throat> Durup yolu kontrol ediyoruz. Gelen giden var mı? Evet. Düz çizgi olduğu için hemen orta şeride geçmiyoruz. Tabii arkayı da kontrol ediyoruz araç var mı diye. Evet, sol sinyalimizle orta şeride girdik. Orta şeritten devam ediyoruz.
Evet, ışıkları bekliyoruz. Evet, güzergahımız böyle devam ediyor. Evet, sağ sinyalimizi veriyoruz. Tabii ki aynalarımızı kontrol ederek şimdi sınav bitiş noktasına geldik. Park yapacağız. Evet. Evet, burada yer bulamadık. Evet. Burada sağa girdik ve sınavımız bitti. Evet, saatimize bakıyoruz. onda başlamıştık. Şu an saat on otuz bir. Evet, Kaan bir el salla arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.